Nereye gidiyoruz?
Oh, gel.
Motele.
Emre.
Bekleyin oğlum, arkayı kontrol et önce. O arabaya binemeyen Kamil kim ya? Tamam.
Devam et. Bekle bekle gelsinler.
Makam aracı.
Çakırbeylilerin kıyafetlerini hatırlıyor musunuz?
Evet patron.
Geldik beyler.
Motelden alacağı olan alsın. Bir de şurada çaktırmadan bir ağız yoklayın bakalım. Çakırbeyli veya işte o diğerlerinden var mı birileri?
Tamamdır reis hemen.
Kazım sen de git ağız yokla.
Hasan Can abi iyi misin ya? Geçmiş olsun.
Çanagan bu kadar basit şeylerden yıkılmaz.
Reis, motelde Çakıcılar var, bilgin olsun.
Onlarla bir işimiz yok galiba.
Tamamdır, 3 kişiler.
Selamun aleyküm.
Onlardan malikanelerinin yerini öğrenebilirsiniz.
Ha, tamam öğreniyorum.
Abi şey mi?
Helalsin
Rol mü var?
Beylerin yerini ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Geliyorum.
O gün bize sıktıkları için orada.
Tamam.
Malikane.
Tanıştın mı, adamlar kim? Belki onlar Çakırbeyli değil.
Yok, motelde onlarla bir 10 dakika falan konuştuk.
Tamam neyse oğlum. Sen dur bakalım.
Ters kontrol.
Net.
Emin Bey oradan bence çekilin, o biraz sakat gibi.
İki helikopter mi var havada şu anda?
Havada başkasının helikopteri var da.
Patron küçük bir helikopter ya, adam indiremedi zaten.
Var mı adamlarla konuştunuz mu? Var mı bizim aradıklarımızdan birileri?
Reis. Emin değiller ama 503 olabilirmiş.
Evet.
Kimin yeri 503?
Çakır Bey. Çakır Bey.
Reis dediğim yerde oralarda zaten.
503.
Evet reis. Ama emin değiller.
Evet reis. Çakıcı ailesi, Çakıcı Holding'in yeri çiftlikmiş.
Çakıcı ile işimiz var mı?
Şu anlık yok reis. Sen bilirsin ama şu an bize bir şey yapmadılar.
Tam dedikleri yere gidip bir kontrol edelim o zaman.
Emin Bey.
Efendim?
Tony Allen değil mi? Araç direkt mi kalktı? Bu kim beni takip ediyor? Soldaki.
Efendim?
Belki tanırsın beni ya. Ben seni tanıyorum.
Yiğit. Eyvallah Yiğit'çim. Tanıdık çok fazla Yiğit var ama maskenden çıkartamadım. Sen hangi Yiğit'sin?
Abi Yiğit ben ya. Nereden çıkaracaksın şimdi? Bir şehirde beraber arkadaşlık yapmıştın. Sen bana yardım etmiştin. Kaçırmışlardı beni. Başka şehirden.
Doğrudur aslan Yiğit.
Hemen Selam vereyim dedim.
İyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
çok iyiyim. Çok şükür Yiğit'çim. Ne yapıyorsun bu şehirde?
Vallahi abi ne olsun, öyle boş boş araba sürüyorum ya. Aldım kendime bir drafter araba sürüyorum öyle.
Çalışıyor musun herhangi bir yerde?
Ya abi öyle bir doktorluk yapıyorum ya.
Ha, o da iyi. O da güzel.
Bir ihtiyacınız olursa gelirim biliyorsun.
Sağ olasın Yiğit'ciğim, çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Ben memnun oldum abi.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Buyurun arabaya.
Yer nerede boşaldı?
Süreceksen sür sür.
Önce arabasında boş bir kişilik.
Sür kanka.
Nasıl ya?
Kamiller kim? Siyah takımlılar.
Çakıcı galiba.
Çakıcı reis.
Sordunuz mu bunlara mevzunun ne olduğunu?
Evet.
Ben sordum evet.
Ne diyorlar Serhat?
Yani mevzu dedi ki siz Çakırbeyli ailesi ne yapacaksınız? Yunus abi dedi ki bir ziyarete gideceğiz falan dedi.
Net.
Yeni çiftlikleri, yeni malikane çiftliklermiş işte. Çiftlikleriymiş.
Bizim malikaneye doğru gidiyoruz motelden.
Reis, konuştuk. Çakıcı şey diyor, akşam size bir görüşme talep ediyoruz diyor da patronumuz gelince dedi.
Tamam, olur.
Onları sorarken.
Olur.
Zamanı belli değilmiş ama patron. Öyle dedi. Biz haber veririz dedi şeyden. Telefon uygulamasından.
Tamam. Sen organize edersin.
Değil.
Reis 500 şu anda bulunduğumuz bölge.
Bence bunlar eski Çakırbeyli'nin yerini söylediler.
Evet, ben de orayı söyledim de tam solumuz şu anda.
Boş. Diğer aradığımız Kamiller kimdi?
Noir ailesi.
Gideyim mi malikanelerin önüne?
Noir.
Bir geç bakın malikanenin önüne. Eski Franklin'deyiz Emin Bey.
Michael.
Michael neyse.
Şimdi nereye reis?
Yani nerede o toplanıyor millet? Bu bir restoran var, o tarafa gidelim bakalım. Ya da iş. İş ne yapıyorlar? Yaptıkları işlerin oralara gidebiliriz. Millet nereden para kazanıyor? Önce bir restoranta git bakalım.
Üf be.
Bunun üflükçü var mı? Bunun stonu verin ya, bu leş gibi.
Stok ne?
Var, istersen vereyim abi.
Yolda bir araç var, yolu
Stok ne?
Renk olarak.
kapatmış.
Ha. Dikkatli olun.
Reis neredesiniz?
Makam yavaşla, ben bakıyorum. Araç içi boş.
Mümtaz'a geliyoruz da neredesiniz?
Lokantaya doğru geçiyoruz Luna Park'ın oradaki.
Evet, tamam ben Mümtaz alıp hemen geliyorum.
Var mı bir hareketlilik, araç maraç?
Boş.
İlerleyip bakayım mı reis?
Devam et bir bakalım. Bariyer mi koymuşlar la buraya? Dur, hepiniz gelmeyin.
Park yeri.
Tam yavaşça U yapın.
İleride birisi var patron.
Bir gidin bakın bakalım kim o? Bizim helikopter olabilir.
Biziz. İndik haber etmek.
Tam binin çıkalım.
Kapıya gerek yok.
Bin.
Berk bir gelsene, sen de bir helikopter almaya gidelim.
Sağa çekiyorum Kaan abi, Mert'im.
Nereye gidiyoruz patron?
Şu anda nerede millet, nerede oluyor? Siz daha iyi biliyorsunuz oğlum. Nerede olduklarını söyleyin, ona göre gidelim.
Reis, ben söyleyeyim istersen. Motel üstü, benzinlik tarafları, market, bir de galeri o taraflarda daha çok.
Farm olayını yapıyorlar galiba.
İşte onu diyorum. Nerede yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Eroin yapıyorlar diye
var ama.
Tam bir işaretleyeyim, bir tanesini gidelim.
Reis bir 6 kilometrelik yol var.
Bunlar arabaları bile sağdan soldan çalarak kesiyorlarmış.
Beyaz Range biziz reis, geldik.
Tamam döndük bak gördünüz.
Neredesin?
Reis yol kasabada.
Oğlum telsizden takip etmiyor musun? Bas bas. Kasabaya gidiyorsun.
Tamam. Reis bize tam bir numara verebilir misiniz GPS'ten?
Numara yok oğlum, dümdüz gidiyoruz işte.
Sol tarafta
Çevre yoluna.
Ot toplama bölgesine gidiyoruz.
Buradan döneceğiz. Yolda bir araç var sağ şeritte.
Neredesiniz? Tam aldık helikopteri.
Çevre yolu. Hapishanenin önünden geçeceğiz şimdi. Diğer ailenin adı neydi şu aradığımız?
Neuer.
Noir yok.
Ötekisi Çakırbeyli.
Yani Noir diye bir aile yok. Noir mi?
Noir.
Konvoy yavaşla geldik.
Bir dakika reis, hemen bir telefondan bakayım.
Tam buldum.
Bunlar nerede acaba ya? Ot toplama falan.
Burası ot toplama merkezi ya.
Şehir bomboş
Burası ot
Reis maskeleri giyinelim mi?
Aşık direkt gidiyor ama şey koydular mesela buraya. Aşık çat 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 gidiyor.
Yok.
Reis polis sireni duyuyoruz.
Kimse yok.
Evet, kimse yok. Uygun bir yerden U yapın.
Reis bir araç tamiri yapabilir miyiz?
Evet, Emin binbaşı hiçbir şey kaybetmemiş.
Biraz unutmuşum ya. Hem de bayağı.
Abi 2 dakika bir bekleyebilir miyiz?
Bekleyin. Emin Bey, şekil şükül yapacağınızda bir siren sesi var, ona bir bakın.
Ona gidiyordum ben de.
Reis biz arkadan geliyoruz. Bakıyoruz öyle. Bir durun.
Keşke gerçekte de böyle olsa.
Başka ne meslek var?
Eroin.
Reis eroin toplama var. Eroin işleme, eroin toplama var. Yol üzerinde eroin işleme var.
Üzüm toplamayı işaretledim başkanım.
Üzüm toplanıyor mu oğlum?
Boştu.
Her şeye bakmayın.
Şey ya, az veren bir meslek.
İşte bilen biri işaretlesin Enes.
En çoğu ero.
Reis söyleyin, oraya gidelim.
Bilmiyorum oğlum, hiçbiriniz bu şehirde para kasmaya uğraşmadı mı?
Eroine.
Eroin abi. Eroin abi. En iyisi o. Ahmet sola dön, Devam et.
Sola dön.
Tam işaretli.
Babacım.
Efendim yavrum.
Yusuf dayımdan selam var.
Aleykümselam. Sen de selamımızı söyle ona. Net.
Evet. Patron sen neredesin?
Şu an adam arıyoruz işte, bu Noel, Çakır bilmem bir şeyler arıyoruz.
Üzümün de selamı var. Mail geldi.
Reis bu LSS Şapkanı kepten takıyordu.
Aleykümselam. Tamam boş ver.
Burada boş.
Abi sağ tarafta.
İleride bir yerde toplama da var.
Şehir bomboş.
Reis, şu anda
Bir araç geldi sadece.
Sağ tarafta helikopter var.
Ne?
Şu anda konvoya
İçeride araba var ha burada bir yerde. Aynen buraya araba girdi bir tane.
Bir dönün bakalım oğlum.
Reis Range Rover'la biz geliyoruz, haberiniz olsun.
Çıkıyor çıkıyor. Spor bir araba.
Geç önüne, geç önüne, geç önüne, geç önüne.